Arkadaşlar, büyük kutu açacağız. Bir zahmet karakter verirsin değil mi? 3 yazdı. Oh my god. <laughs> Ben hayatımda kaç tane mega kutu açtım. Büyük kutudan Gale çıktı. İşte mi geldi ya dükkanına? He, evet yine geldi. Gale geldi. Gale geldi. Gale geldi. Bağıramıyorum. Annem kızar. Gale geldi. Gale geldi. Gale geldi. Keşke hesaplaşma olsaydı be. Gale çıktı. Gale. Bizim daha yeni Gale çıkarmışım. Gale çıktı. Gale çıktı. Gördünüz mü? Videoda bakarım. Gale çıktı.
Blow me down.
Bir 100 tane para ver.
I'm a coming, I'm a coming.
Gale çıktı, Gale çıktı, Gale, Gale. Gale çıktı. Gale çıktı, Gale, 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 Gale çıktı. Mesela ben bu maçı yapıp geliyorum. Arkadaşlar, ben bir yıllık Brawl Stars oyuncusuyum. İlk defa hromatiğim oldu. Efsane bir çıkarttık. Gizemli destansı, Ender, Süper Ender çıkarttık. Bir tek bu şey kalmıştı. Onu da çıkarttık ve ilk Ömer de var. O yüzden çok sevinmedim ama hani karakterim niye sevinmeyeyim? Zaten onda 4 tane mega kutu açtım. Ondan bir şey vermedi. Ve Gale verdi.
Canım. Neyse ben buna kupa kasacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Montaj Stars al beni.